Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde oyun sonu konularının üçüncüsünü işleyeceğiz. Vezir ile mat, diğer adıyla palyaço matı. Elimizde bir vezir kalmış ve rakip şahı mat etmemiz gerekiyor. Bununla alakalı sıkıştırma aşamalarını adım adım göreceğiz. Ama bu dersimizde biraz farklı bir yöntem kullanarak acaba en sona geldiğimiz yerde vezir ile mat yapmadan bir hamle önceki pozisyonlar nedir, ne olabilir, bunları birlikte inceleyelim. Bir önceki dersimizde özellikle o pozisyon matını işlediğimizde bu durumla, bu temayla alakalı bir örneği zaten göstermiştik. Burada o pozisyonda ve kenardaysa şahlar, şahın olduğu yataydan veya dikeyden şah çekmemiz mat yapmasını yetiyordu. Burada da siyahlar şah çekerek o pozisyondan kaynaklı şahın yukarı çıkması engellenmiş oluyor. Vezirden kaynaklı da aynı yatayda kalması söz konusu olmadığı için şah mat olmaktadır. Biz bunu o zaman bir vezirle yapılan matlar listemize o pozisyon matını ekleyelim. İkinci bir örneğimiz, bu sefer şahlarımızdan bir tanesi, bu sefer beyazlarla yapalım, köşede olsun. O pozisyon durumu yok ama şahlarımızdan rakip şahımız köşede olduğu için, bizim şahımız da gayet yakın olduğu için burada aynı şekilde yataydan, yani 8. yataydan şah çekmemiz mat olmasına yetecektir. Şah bizim şahımıza doğru bir yaklaşma söz konusu olamayacak. Vezirden kaynaklı B8 karesine gelemeyecek. Bir de köşede olduğu için artık sızmayı ihtimalde ortadan kalkar ve bu şekilde şah mat olur. O zaman birinci mat türümüz o pozisyon matıydı. İkinci mat türümüz köşe matı olarak biz adlandıralım. Bu adları biz koyuyoruz. Önemli olan sadece hangi temaların olduğunu görebilmek. Üçüncü bir mat türümüz de bu sefer de başka bir kanatta, başka bir yerde bir siyahlarla olsun. Bu örneğimizde şahlar birbirine yakın bir durumda ki özellikle dikkat çekmek istediğim husus burası. Vezir bile olsa tek başına mat yapmaya gücü yetmiyor. Muhakkak kendi şahının yardımını almalı. Dikeyden şah çekmeye çalışsak şahın sızma karesi var. Ondan dolayı mat olamayacak. Bundan dolayı bizim öpücük veya tokat matı ne kadar tezat gözükse de yaklaşınca mantığını anlayacağımız, görünce mantığını anlayacağımız bir mat türü olacak burada.
Şahın yardımıyla vezirimiz şah çeker. Şahın desteğini alarak. Şah da kenarda mahsur kalacağı için hiçbir şekilde hiçbir yere gidemeyecek. Bizim vezirimizi alması söz konusu olamayacak. Çünkü şahımız tarafından korunmakta. Bu şekilde mat olacak ve vezir ile yapılan üçüncü matı görmüş oluyoruz. Biz buna çocukları anlatırken öpücük veya tokat matı diyoruz. Artık çocukların hoşuna hangisi gidiyorsa onu kullanıyoruz. Bu yaptığımız mat örneğiyle beraber vezirle mat türlerimizde son hamle olarak üçüncü çeşidi görmüş oluyoruz. Birincisi o pozisyondu. O pozisyon matıydı. İkincisi köşe matımızdı. Şimdi de tokat matı ve öpücük matı olarak adlandırdığımız mat türüydü. Bir mat türümüz daha var. Onu da göstermek isterim. Özellikle şahı sıkıştırdıktan sonra bu tip pozisyonlarla karşılaşacağımız için bunlara dikkat etmenizde fayda var. O yüzden sondan başlamak durumda kalıyoruz. Hamle sırasını niye silahlara verdik? Siyahlara verdik. Örneğin çaprazdan şah çekmemiz, pardon, çaprazdan şah çekmemiz işimize hiçbir şekilde yaramayacak. Şahın kaçış yerleri var. Ve bundan kaynaklı mat gerçekleşemeyecek. Matımız vezirin C1'den şah çekişiyle ancak gerçekleşebilir. Şah çekişimize ardından beyazlar kaçmaya çalışacak ama E7 ve E2 ve F2 karelerine siyah şahtan dolayı yaklaşamayacak. F1 karesine de vezirden dolayı, D1 karesine vezirden dolayı gelemeyecek. Normalde o pozisyonda değil ama sızma karesi vezirin burada oluşundan kaynaklı kesilmekte. Biz de çocuklara bu temayı anlatırken bunu kılıç matı olarak söylemekteyiz. Yani şahın kaçacağı kareyi yine tutan bizim vezir olmaktadır. Şimdiye kadar gösterdiğim tam final hamlesi olarak vezirle 4 çeşit mat gördük. Birincisi o pozisyon matıydı. İkincisi köşe matımızdı. Üçüncüsü tokat matı veya ölüm öpücüğü, artık öpücük matı. En son olarak da kılıç matını görmüş olduk. Sadece dikkat etmeniz gereken bir hususu da burada belirtmek isteriz. Özellikle vezir sıkıştırmalarında çok sık rastlanan bir durum. Her şey yerli yerinde giderken satrancın en büyük talihsizliklerinden bir tanesi, üstün olduğumuz maçı bir yanlış hamle yüzünden Berabere bitirmek. Vezir kimi zaman yanlışlıkla veya hesap yapılmadan bir hamle sonucunda hamle sırasını siyaha veririz ve siyahın gideceği hiçbir yer kalmayacak. Daha önceki derslerimizde satrancın temel kuralları konumuzda buna konuya değinmiştik. Bu da siyahların oyunu beraberlikle sonuçlandırmasına sebep olacaktır. Biz bu duruma satrançta pat konumu diyoruz. Diğer adıyla hamlesizlik. Hamle sırası siyahlarda ve siyahların şu an gerçek alanda gidebileceği, resmi olarak gidebileceği hiçbir hamlesi yok. Şah şaha yaklaşmaz, şah şaha yaklaşmaz. Şah vezirden dolayı gidemez. Savaş prensipleri gereği de şah öldürülmez, esir alınır. Satrancın kuralları da bu olay pat konumu buradan girdiği için de bunu özellikle altını çizmek istiyoruz. Oyun sonlarında en fazla yaşanan talihsizlik de bu oluyor. Buna da dikkat edeceğiz. Özellikle siyah şah köşeye girdiği vakit sirenlerin çalması gerekir. Konumuzda zaten bunu ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdi biz konumuzu en en başa geri alalım ve yavaş yavaş şahı nasıl sıkıştıracağımızı görelim. Niye palyaço matı dediğimizi görelim. İlk aşamalarda ne olacak? İkinci aşamada, üçüncü aşamada ve mat aşamasında ne olacak? Bunları birlikte gelin izleyelim, görelim. Evet, beyazların elinde bir tane vezir, şah, rakipte şah var. Bizim yapacağımız ilk adım, ilk aşama, rakip şaha bir at mesafesi kadar yaklaşmak. Bu arada bazı arkadaşlardan bazı itirazlar geliyor bu konu hakkında. Aslında bundan daha kısa mat türü olabilir diye. Elbette olabilir. Biz olayın pratik kazandıktan sonra süreden kazanmada en fazla işinize yarayacak kısmının bu olduğunu düşünüyoruz. Bir de öğrenmenin özellikle baş aşamalarında bu şekilde bir pratik kazandıktan sonra zaten diğer yollarda siz kendinizce keşfedeceksiniz. O mat türlerinin diğerlerini de size bırakmış olacağız. Birinci adım, konumuza dönecek olursak birinci adımda biz zaten at mesafesi kadar yaklaşıyorduk. Ve birinci adım tamamen bitiyordu. İkinci adıma geçiş yapıyorduk. Önce vezirimizle at mesafelerini ölçüyorduk. Vezirle isterseniz şuradan da bir at mesafesi oluşturabilirsiniz. Bir geri alırsak şuradan da E4 karesinden de bir at mesafesi elde edersiniz. Yani satrançta bir düz bir çapraz mesafesi olarak adlandırdığımız at hareket mesafesi aslında. Şahı ben rakip şahı özellikle şu kenara doğru itmek istediğim için veya şu kenara doğru sürüklemek istediğim için vezirimi orada koymayı uygun buluyorum. İlk aşamamız bitti. Siyah şah örneğin burada geldiği yönü sadece takip edeceğiz. Şu an tahta görünümü olarak sağ üst kısma doğru giderken aynı istikamette ben de vezirimi götüreceğim. Ve yavaş yavaş otomatikman aslında sıkışma kendiliğinden gerçekleşmiş olacak.
Siyahlar şayet yana kaymayı tercih eder ise aynı şekilde vezirle de yana kayacağız. Şayet burada sol üste doğru çıkış gerçekleşirse vezirimizle aynı hareketi yapacağız ki bu mata zaten palyaço matının denmesinin nedeni de ikinci aşamamızdır. Rakip şah ne yapıyorsa biz de aynısını yapıyoruz. Hangi istikamete gider ise biz de aynı istikamete gidiyoruz. Üçüncü aşamamız da burada bitmekte. Rakip şah herhangi bir kenara sıkıştığı anda artık ikinci aşama biter. Üçüncü aşama olarak da rakip şahımızla rakip şahı o pozisyon durumuna yakalayana kadar çağırıyoruz. Az önce de ifade ettik. Vezir bile olsa tek başına mat yapmaya gücü yetmez. Kendi şahının yardımına ihtiyacı var. Hamle sırası siyahlarda yaklaştık. Hızlıca yaklaşıyoruz. Hızlıca yaklaştık. Yaklaştık. O pozisyonu elde ettik. Artık siyahlar ne tarafa gider ise daha önce size anlattığımız bu tokat matı ve öpücük matıyla da oyunu neticelendirebiliriz. Siyah şah en son hamlesinde şayet köşeye girmiş olsaydı burada seç beğen al mat durumu ortaya çıkacaktı. Tokat matı, hatta tokat matının iki tane versiyonu da gerçekleşebilirdi burada. Vezir G7 veya vezir B7 veya vezir A7. Onun dışında yine H8'e kaçmış olsa, A8'e kaçmış olsaydı şah, şu şekilde de köşe matı da yapılırdı. Bu da bizim videonun başında gösterdiğim vezirle son hamlelerde gelinen pozisyonları içeren durumu da görmüş oluyoruz. Bununla alakalı bir başka örnek üzerinde size başka bir versiyon da göstermek isteriz. Çünkü her zaman örneğin ilk hamlede at pozisyonu alamayacağız. O yüzden bir hamle kaybımız yaşanacak veya videonun başında gösterdiğim pat bitme ihtimali de olabilir. Hamleyi değiştireyim. Şu şekilde yapayım. Evet, tamam. Bu pozisyon güzel. Şimdi biz birinci adımda bir at pozisyonu istemiştik ama burada şu an gördüğüm kadarıyla siyah vezirle rakip şaha at mesafesinde yaklaşamıyoruz beyaz şaha. En fazla şah çekiş yaparak gelebiliyoruz. O yüzden bizim burada ilk işimiz mümkün olduğunca rakip şaha yaklaşacak bir şah çekiş hamlesi yapmak. Zaten rakip şahın yapacağı hamleye göre biz ikinci adıma geçecektik. İkinci adımımızda ne yaparsa aynısını yapmaydı. O yüzden biz bu matı da palyaço matı adını vermiştik.
Şah B4 hamlesine girince istiyorsanız şimdi zaten at pozisyonunda şahı direkt bir zaman kazanarak çağırabilirsiniz. Olmadı vezirle yine başka bir at pozisyonu alarak işleminize devam edebilirsiniz. Burada beyazlar aşağı doğru bir kare inince biz de vezirle aynı istikamette aşağı doğru bir kare iniyoruz. Bir kare daha inmeyi tercih ediyor. Aynı şekilde biz de iniyoruz. İşte burada çok dikkatli olmamız gereken yere geldik. Özellikle bu örnekte de bunu göstermeye çalışmıştım. Şayet şahımız burada A1 karesine geçiş yapar ise veya daha önce de söylediğim gibi şah köşelerden, rakip şah köşelerden herhangi bir tanesine geçiş yapar ise bizim sirenimiz çalışacak. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Rakiple asla aynı hamleyi yapmıyoruz. Çünkü yaptığımız anda hamlesizlikten, rakip şahın yapabileceği, legal anlamda yapabileceği hiçbir hamle olmadığından kaynaklı oyun beraberlikte, yani patla sonuçlanacak. Vezir üstünüz böyle bir sonla asla karşılaşmayı istemeyiz. O yüzden rakip şah köşeye girdiği anda sirenler çalışacak dedik. Zaten derdimiz burada kenara sıkıştırmak idi. İster B4'ten rakip şaha nefes alabileceği bir kare bırakırız. İstersek de E2'den yine rakip şaha gezinecek bir boş alan bırakabiliriz. Ama ne olursa olsun köşeye girdikten sonra biz aynı hamleyi yapmıyoruz. Çünkü orada patla sonuçlanır ve maalesef büyük bir talihsizlik yaşanır. Biz B4 karesine girip rakip şaha gidip geleceği bir kare bırakmayı tercih ediyoruz. Burada şah A2'ye, şah E5, şah A1'e, şah D4. Az önce söylediğimiz gibi vezir bile olsa tek başına gücü yetmeyecek. Rakip şahından yardım isteyecek, kendi şahından rakip şahı mat yapabilsin diye. A2'ye, C3, A1'in ardından aynı şekilde burada mat işlemi için sadece şahın desteğini alıp şaha yaklaşmak yeterli olacaktır. Değerli arkadaşlarımız, bu palyaço matının özellikle tekrarı, bu palyaço matının özellikle pratiğinin çok yapılması çok önemli. Çünkü oyun sonu konularında hep söylediğim şeyi bir daha burada söylüyorum. Oyun sonundaysanız süreniz bitmek üzere olmuş olabiliyor.
Vezir öndeyseniz kesinlikle burada oyunu beraberlik dahi bitmemesi gerekiyor. Yani yazık olur, oyunun emeğine yazık olur. Hızlı bir şekilde oyunu bitirebilmek adına da bu pratiği çok fazla, sayıca çok fazla yapmanız gerekiyor. Aşamaları unutmuyoruz. Birinci aşama olarak at mesafesi kadar yaklaşıyoruz. İkincisinde rakip şah ne yaparsa yapsın aynısını yapıyoruz ki zaten biz buna palyaço matı diyorduk. Bu yüzden bu mata palyaço matı diyorduk. Üçüncüsünde şah rakip kenara sıkışınca şahımızı yardıma çağırıyorduk. Dördüncü aşamada da rakip şahı mat yapıyorduk. Ünlem ünlem altını kırmızıyla çiziyoruz. Rakip şah köşeye girer girmez sirenler çalışacaktı. Aman dikkat diyecektik. Rakiple aynı hamleyi yapmayıp nefes alabileceği bir kare bırakacaktık. Üçüncü videomuzun sonuna geldik. Lütfen bunların pratiğini sık sık yapın. Faydasını çok çok göreceksiniz. Satrançla kalın, sağlıcakla kalın. Dördüncü derste görüşmek üzere.